Antalyalı Mehmet Yılmaz. Kötekli yörüklerinden
Güzel bir şeyler söyle.
Güzel yurttan Erkuşlar geldi de baykuşlar da gelmedi. Gelmedi. Yarasalar da soydu çıktı da kimseler bilmedi. Bilmedi. Bu dünyada Sultan Süleyman'a da kalmadı. Kalmadı. Ana bastırdı bizim de yurdumuz, yurdumuz. Dolana dolana da gelir de ardımız, ardımız. Aşağıdan gelir de iki develi, develidir. Devesinin burnu da babam da çalı, çalıdır. O birisini de bildim de iyi, o birisi de iyi, ciğerleri yaralı.
Münip şapkayı giymiş bir yörük dedesin gene beraberiz. Senin adın ne?
Pek fazla bilgimiz yok ama şuraya ziyaretinize geldik, hayırlı uğurlu olsun.
He. Sağ ol.
Şimdi 1928 doğumlu İbrahim Yılmaz Antalyalı Kötekli Yörüklerinden Süleymanoğlu. Başka bir bilgim de yok.
Ulan tam sağlam yere durmuşsun. Boğaz çalan sen miydin?
Bendim.
Bir boğaz çalırsana bize. Çünkü boğaz çalanlar kalmadı değerli izleyiciler. Eskiden bir vadi var, bir boğaz derler biz ona. Bir yakasında kızcağız geçi koyun gidiyor, bir yakında oğlan gidiyor. Şöyle 18-20 yaşlarında ortalığa dav dediği sıra göğe merdiven dayadığı sıra olur insanın. Yerde alıp gökte yediği sıra olur. Karşıya boğaz çalıyor, oradan da kız çalıyor. Öyle anlaşıyorlar. Hindi gibi cık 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 televizyon, telefon yok değil mi? Bir boğaz çal bakalım.
Evet efendim. Şimdi
Az.
bu Antalya'dan Kötekli Yörükleri göçünü çekmiş, uzanmış, varmış, gitmiş Isparta Anamas yaylasına. Orada yaylasında konaklamış. Kötekli Yörükleri öteden beriye 100 seneden bu yana öküzlerine çift sürerdin. Bizim dedelerimiz.
Evet.
Çifti sürmüş sürmüş de çayıra ho vermiş öküzü. Bir kızı varmış. Kızım demiş, öküzleri çayırda yayıp da sür gel. Ben yoruldum, çadıra doğru gideceğim demiş. İşte bu çadıra doğru.
Kızcağız ne yapsın? Çadırda, çayırda öküzleri gütmüş. Altınoluk pınarı var. Altınoluk pınarından sulamış. Üstlerine kayanın dibine hodiye vermiş. Oturmuş kötekli kızı almış elini boğazına. Bakalım bu boğazda ne söyleyecek? Hep beraber izleyelim. Ama sesim yaşlıyım biraz.
Olsun.
Biraz yaşlıyım, dürüst gitmez.
Babuş buradan esir. İnsan ağzına eskirmiş. Diş kalmamış ama.
Ha.
Olsun, bunu daha iyi çalan yok.
Şimdi şöyle, taşın başına oturmuş, almış elini boğazına kötekli kızı.
Şunu ben tutan ayarlayan. Boğazın görürsün.
Şimdi şöyle, elini almış boğazına böyle vurunca demiş ki bu Anamas yaylasında öküzü güttüm, kayaya hodiye verdim ama elime aldım boğazıma, bakalım ben size ne söyleyeceğim dedi ve söyledi. Oy, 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 demiş. Aslında Üç Pınar bahçesinde bir koca nine oturmuş. Bu kızın boğazını duyunca dayanamamış. Almış elini boğazına, bakalım bu nine ne söyleyecek. Demiş.
Muhabbete devam ediyoruz. Gene şöyle kelli felli, ense kile gibi, göbek sele gibi ya çok yemek yemiş ya çok soluğu içinde kalmış şişmiş.
Bakım iyi, bakım iyi.
Bakım iyi mi?
Bakım iyi.
He?
Bakım iyi.
Maşallah bir esilice.
Maşallah maşallah.
Adın ne?
Adım Mahmut Altıntaş. Aksu Kütekliyorum'danız. Buraya şöleninize katkı için, buradaki soyumuzla tanışmak için geldik. Sağ olun.
Çal madem sipsi çal.